Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Eyüp'ten devam ediyoruz efendim.
Aydın Koç, 1975 doğumlu, Giresun Şebinkarahisarlıyım. Kendim 36 senedir bu sektörün içerisindeyim.
Uzun yıllardır bu sektör.
Tabii. Yani çekirdekten gelmeyiz daha doğrusu. İşte belli bir dönem bu işin fason, dikim biriminde olduk. Şimdi imalatını yapıyoruz. Yani internet üzerine çalışıyorum. Üretimlerimiz bu bazda.
Yurt içi çalışmıyor musunuz?
Yurt içi ama yurt dışına da veriyoruz.
Yurt her iki yere de.
Tabii her iki yerde de çalışmamız var.
Hangi ülkelere gönderiyorsunuz?
Balkanlar, işte Arap ülkeleri, bu tarz.
Hı hı. Peki üretimde nelere dikkat ediyorsunuz?
Üretimde kalite. Yani zaten bu bizim önceliğimiz.
Hı hı.
Hem ekonomik olarak hem de işte görüntü bazlı giden modellerimiz. Ve şu anda çok güzel bir tepkisini alıyoruz. Satışlarımız iyi.
İstek ve ihtiyaca bağlı olarak model üretiyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Yani şu an güncel dünya modası neyse hepsini üretiyoruz aşağı yukarı.
Hı hı. Erkek, bayan, çocuk.
Bayan üzerine. Genelde bayan. Hı hı.
Genellikle bayan üretiyorsunuz. Peki Koçlar Grubun farkı nedir? Biraz çalışma alanınızdan da bahsedin. Kullandığınız makineler vesaire, kaç kişiyle hizmet veriyorsunuz?
Şimdi burası bizim imalatımız, yani merkezimiz oluyor. Dikimimiz dışarıda, Düzce'de fabrikamız var. Orada üretim yapıyoruz. Örme üzerine çalışıyoruz zaten. İki iplik, işte eşofman gibi, elbise gibi. Bu tarz üretimimiz var. Koçlar Grup, Allah sektörde iyi bir hizmet yolunda Allah'ın izniyle. Tabii şu anki ekonomik zorluklarda da etkilenmiyor değiliz. Ayakta durmaya çalışıyoruz yani.
Peki pandemi sürecini nasıl atlattınız? Neler yaşadınız? Sizi zorladı mı?
Zorladı. Yani pandemi sürecinde biraz yaklaşık burada önceden dikim de yapıyorduk. 40-45 personelim vardı. Bunları mecburen durdurduk. Daha sonradan pandemi sonunda imalata girdik. Bu sefer il dışına çıkarttık ekonomik boyutta. Çünkü bu işin maliyeti bayağı bir İstanbul içerisinde yaparsanız çok ağır oluyor. Yani biraz Anadolu'ya açıldık. Ondan sonra imalata girdik. Ha, imalat boyunca pandemiden etkilenmedik açıkçası. Satışımız hiç etkilenmedi. İnternet üzerinde olduğu için adrese teslim.
Evet.
Yani
Tekstil üretmek oldukça zor.
zor.
Kusursuz sonuç çıkarmak zorundasınız.
Tabii, tabii, tabii.
Hangi aşamalardan geçiyor ürünler?
Yani ürünler basın işte ilk siparişi alıyorsunuz. Resim üzerinden iş yapıyoruz zaten biz. Fotoğraf neyse ona göre. Müşterinin talebi bu. Yani kumaşın dokumasından, boyamasından, işte baskısından, ondan sonra kesim, model çalışması birebir. Bunlar okeylendikten sonra işte üretime veriyoruz. Üretimde dikimi yapılıyor, paketleniyor. Ondan sonra kargoyla müşteriye teslim ediliyor.
Kalite kontrolü her şartta zaten uygulanıyor.
Tabii, tabii, tabii. Tabii ki.
Peki son dönemlerde daha çok rahat giyim moda. Pandemiden de dolayı eşofmana döndü.
Aynen. Çok. Yani aşırı bir tüketimi var. Yani ne diyeyim, her hafta belirli modellerden yani bayağı bir repete alıyoruz. Çok güzel bir gidişi var.
Evet.
Allah <laughs> böyle giderse de iyi olur.
Gereken desteği alıyor musunuz sektörünüze?
Sektörümüze vallahi devletten pek gereken desteği almadık açıkçası. Yani bilmiyorum. Şimdi televizyonlarda yapılıyor veya işte veriliyor diyor ama öyle bir şey yok işin gerçeğinde. Yani onda bir alan varsa alıyordur.
Evet.
Biz almadık. Biz kendi gücümüzle ayakta durduk ve öyle gidiyoruz.
Peki Koçlar Grup şu andaki projesini son dönemlerde neler hazırlıyor?
Şu an vallahi sektörde
Yeni proje var mı? Hazırlıklar var mı?
proje var. Proje olmadan olmaz. Yani biraz daha Avrupa'ya ağırlık vermek istiyoruz. İhracat konusunda. Çünkü döviz bazında içeri iş yaptığınız zaman devlete bir katkısı oluyor.
Evet.
İç piyasada pek bir katkısı olmuyor açıkçası. Amacımız yurt dışına tamamen açılmak. Şu an kısıtlı veriyoruz. Zaten belli süreç de belli. Amacımız yurt dışında bu ismimizi herkese tanıtmak. Hizmetimizi vermek.
İnşallah.
Bu.
Tekstil sektörü tabii günden güne büyüyor, gelişiyor.
Tabii. Olmazsa olmaz.
Dolayısıyla pandemiden dolayı da Çin'den de biraz bu tarafa kaydı diyebiliriz yatırımlar.
Kaydı. Tabii ki. Bu da bizim için artı oldu ama işte diyorum yani daha da güzel olabilir. Maliyetler yüksek. Yani bugün şöyle söyleyeyim, bir dokuma, iplikten geliyor iş. İpliğin de ham maddesi tek elde olduğu için dolarla çalışıyorsun ama adam dolarla zam yapıyor yani. Her hafta mesela aldığın bir ürünü, kumaşı bir dahaki hafta aynı fiyata alma şansın yok. Bu da ne yapıyor? Bütün maliyetlere yansıyor. Bu tüketiciye kadar gidiyor.
Evet.
Olay bu yani.
Yerli üretime destek vermek gerekiyor.
Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle devletimizden bunu bekliyoruz yani.
Evet. Peki Aydın Bey, sektörde hedefleriniz neler? Yani önümüzdeki yıllarda neler düşünüyorsunuz? Hangi seviyeye geleceksiniz?
Valla bugün belirli markalar var zaten Türkiye'de. Ha şu var, bunu da itiraf etmek isterim. Herkesin bildiği gibi gerçekten kaliteli bir üretim yok. Bildiğimiz iç piyasada dönen sektörden bahsediyorum. Çünkü bu işin içinden geldiğimiz için Kaliteye pek önem verilmiyor. Yani insanlar internetten malını alıyor, geri iade ediyor. Biz buna karşıyız. Biz yani işin hakkını verip kalitesiyle müşteriyi memnun etmek. İsmimizi payidar kılmak istiyoruz yani. Hedefimiz bu.
Evet.
Ama tabii bunun karşılığında da bir yerlere gelmek istiyoruz. İşin gerçeği bu.
Tabii ki emeğinizin karşılığı.
Tabii emeğimizi karşılığında almak istiyoruz.
Tabii şimdi bizi dünyanın her yerinden izliyorlar. Size nasıl ulaşacaklar merak ediyorlar.
Evet.
Koçlar Grubu nerede bulacaklar?
Valla Koçlar Grup zaten biz lisanslı bir firmayız yani, patentli bir firmayız. Şu an bir sürü Instagram adreslerimiz falan da var. Facebook'tan da var. Resmi web sitemiz yok açıkçası. Şimdi e-ticarete gireceğiz şahsi olarak bir de ayrıyeten. Şimdi müşterimiz var. Bir de kendi şeyimizi kuracağız yakında Allah'ın izniyle. Orada daha hızlı olacağımıza inanıyorum.
Ben Aydın Koç'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum Hülya Hanım.
Kendisine ve ekibine başarıların devamı diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Eyüp'ten Koçlar Grup'tan sizlere seslendik. Aktaracaklarım şimdilik bu kadar efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.